Arkadaşlar bugün sizinle bugün <clears throat> Allah'ım bugün sizle bugün dedim pardon. Bugün sizinle Google'da bilinmeyen şeylere bakacağız. İlk, ilk öncelikle Tic Tac Toe'dan başlayalım. Tic Tac Toe'ya çıktı zaten. Burada bir tane e, işte karşı oyunu başlatalım. Görürsünüz. Hep beraberlik oluyor. Allah'ım ne zaman başlayacak bu? Hadi başla. İlk hamleyi o yapsın. Ben o... Ha, tamam. Şuraya koy. Oh be. Sakın sakın. Al. Şuraya koysan. Ben de oraya koyunca kazanıyorum. Bak. Bakın. İşte böyle bir oyun. Sıradaki yapacağım şey herhalde bilmiyorum size ama zor. Ama bakın bu işte. Bu sonsuz döngüymüş. Bakalım deneyelim. Nasıl bir sonsuz döngü? Son gulit diye bir şey. Böyle gidiyor. Şu an çok da bir şey olmadı. Ciddi ciddi ama sonsuz döngüye benziyor. Burada bir tane adam bizi karşılıyor. Ağaçmenlik bir yere geldik. Bu borular sonsuz, sonsuzluğa doğru gidiyor mu? Sonsuzluğa doğru gidiyor diyenler like atsın. Sonsuzluğa doğru gitmiyor diyenler abone olsun. Şu an gidiyor yani bayağı bir. Nereye geldik? Garip bir yere geldik. Bu sefer de ağaçlık bir yere geldik. Canavar ağaçlarının olduğu yere. Hmm, garip garip korkunç bir diyara geldik. Hala buralar devam ediyor. Galiba herkes bu videoyu like atacak. Bunlar kim? Adamlar var burada. Nasıl bir adamsa artık. Borular adamın kulağından geçiyor. Nasıl bir saçmalık bu? Burada bir tane canavar var. Canavarın ağzından geçiyoruz. Canavar da korkunçmuş ha. Düşünsenize gece kabusunuzda bu canavar sizi yiyor. Oh, dinozorların zamanına geldik.
<clears throat> Ya kardeşim bu nedir ya? Bitmiyor ciddi ciddi de. Ne? Zom Guild diye bir şey yazınca böyle sonsuz döngü çıkıyor karşınıza. Sonsuz sonsuz dönüyorsunuz. Bundan nasıl çıkacağım ben? Allah çıkamıyorum. Neyse çok uğraşma gerek yok. Ne oldu lan? Allah senin belanı. Size demedim, Google'a dedim. Oh be. Zoomguild sonu. Aa, Zoomguild'in sonu varmış. Bakalım nasıl bir şey. Zoomguild'in sonu varmış. Yo, sonsuz. Yani sonu yok ki. Neyse YouTube'da söylüyorum. YouTube'dan belki istiyorsanız siz yapabilirsiniz. Sıradaki şeyimiz Holy. Holy yazınca bakın Holy yazdım. Böyle ekrana dokununca garip dur. Nasıl yapıyorduk? Hint festivaliymiş Holy. Şöyle şimdi ekrana basınca Holy fırlatması lazımdı. Dur. Ekrana basınca niye Holy fırlamıyor? Olması lazımdı. Ama olmadı. Dur bir daha deneyeceğim. Allah'ım YouTube'a girdim. Nasıl girdiysem. Tekrar büyük harflerle Holy yazayım. Büyük harflerle derken. Holy. Holy, Holy, Holy. Evet, Holy dedik. Holy deyince bunun ekrana bir şeyler fırlatması lazım. Ne ekrana bir şey fırlatamıyorum? Ya şu olması lazım. Yok yok, tebrik olmaz. yirmi beş Mart Pazartesi günü Holy'ymiş. Neyse arkadaşlar biz sıradaki şeyimize geçelim. Holy bende olmadı, sizde olabilir. İstiyorsanız deneyin. Şimdi göktaşı yazınca ekrandan göktaşı düşüyormuş. Agrojas'la. O benim yüklediğim bir oyun. Onu da diğer video videosunu çekebilirim size istiyorsanız. Gök taşı deyince de ekranınızdan gök taşı düşüyormuş. Bakalım deneyelim. Ne oldu? Olmuyor. Biraz bekleyelim.
Ayrıca ben ev sallanıyor mu diye baktım. Yorumlarda geldi mi? Bence gelmiştir ya. Yok gelmemiş. Geldiyse de siz e, yazabilirsiniz. Video biraz kısa olmasın diye biraz Zom Guild izleyelim. Video kısa olmasın diye yapıyorum. Şuna basalım ya. Ben bunu izlemek istiyorum. İzle. Nasıl izleyeceğim bunu? Hemen YouTube'dan çıktı. Hemen izleyelim. Evet, sonsuz döngü. Biraz bulanıklaştı ekran ama neyse. Abi çok, bu sefer de mavi boru belası geldi. Zehirli bir yere giriyoruz. Yeşil yeşil. Laboratuvar. Neden laboratuvara girdik? Burada ahtapota benzer bir şey var. Oha, ağaçlara bak. Ağaç mı sarmaşık mı belli değil. Balıklar var. Burada garip bir gezegen var. Bir de kuru kafa var. Nasıl bir kuru kafaysa artık. Orada poposunu gösteren bir adam var. Şurada bir tane asker var. Burada bir tane kahraman var. Bilmiyorum ne olduğunu. Bir tane zombiye benzer bir şey var. Oğlum ne garip şeyler geliyor karşıma ya. Aslan var bir tane, mavi aslan. Mickey Mouse'un Mickey Mouse gördüm şurada. Oğlum korkunç bir tane adam var şurada ya. Bu korku, bu sonsuz değil, korkunç döngü herhalde. Her şey korkunç korkunç hayaletler var. Burada da Azrail'e benzer bir şey var. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Kafam karıştı. Ejderhalar var. Çin ejderhasına benzer bir şey. Abi çok kötü. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye giriyoruz yahu? Yemin ederim ki Hristiyanlık işareti gördüm şurada. Şimdi de yeni bir şey bekliyor bizi herhalde. Korku. Korku tüneline girdik. Bu ne ya? Cidden sonsuz döngü değil, korkunç döngü. Baksana ne kadar da korkunç. Korkunçluğu biraz gitti gibi. Şurada bir tane deniz anasına benzer bir şey var.
Yani bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar tam on saatmiş. İstiyorsanız bakın bakın. on saat diyor. Bakalım ikinci saatine girmişiz burada. on saat. Ben on saat bunu izlemem ki. yedinci saatine bakalım. Ama yedinci saat yok. Tamam, yedinci saat. Arkadaşlar yani ben bunu on saat izlemem açıkçası. on gün mü diyor, on saat mi diyor, on dakika mı diyor. on dakika değildir, on saat. Yani on saat mi boş yere öyle mi harcarım ben? Onun yerine videolar çekerim. Daha iyi. Her şey çok az kaldı bitmesine. Bakalım sonunu merak ettim. Sonunu merak ettim. Yine Çin ejderhalar var. Hep aynı şeyleri mi yapıyor acaba? Aynen hep aynı şeyleri yapıyormuş. on saat aynı şeyleri izlemek. Aşırı kötü bir şey ya. Arkadaşlar siz on saatinizi buna harcar mıydınız? Yorumlarda yazabilirsiniz. Derken. Bence güzeldi mister Beast. Eğer yorumlarda isterseniz diğer video mister Beast de çekebilirim. Grow Castle mi yoksa mister Beast mi? Grow Castle bu arada şu müzik çaların yanında görebilirsiniz. Grow Castle ben kale oyunu diyorum. Diğer videoda kale oyunu mu çekeyim yoksa mister Beast mi iz- izleyelim? Yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İstiyorsanız paylaşabilirsiniz. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.